Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika bir isim ve harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Ha yine meynesi konuşacağız. Rain Man falan mı diyeceksiniz ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir numaralı can dostumla birlikte geldim. Bugün kanalımıza da daha önce teşrif etmiş olan Burak Güngör'ü konuşacağız. Ya Burak'ı nasıl konuşacağız? Ne yapmış olabilir? Burak'ın yeni sevgilisini konuşacağız. Aynı zamanda son zamanlarda yapmış olduğu, sevgilisiyle ilgili yapmış olduğu açıklamalara bakacağız. Gerçekten muazzam bir video olacak. Bir de arkadaşlar videonun içerisinde Şeyda Erdoğan'ın bu olaya tepkisi olarak gösterilen bir konuyu değerlendireceğiz. Ama tabii ki de Şeyda Erdoğan'ın gerçek bir tepkisi değil. Bu nereden ortaya çıktı? Bunu kimler hazırladı? Bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de biz video ile birlikte Burak'ı çektik. Onu da hala izlemediyseniz lütfen. Arkadaşlar ben de biliyorum tersini söylediğimi. Düz bir cümle kurduğum zaman yapmıyorsunuz. Ben de böyle kafanızı karıştırırsam belki izlersiniz diye düşündüm. Kartlara giderek Burak'ın açıklamalarını da izleyebilirsiniz diyerek şimdi videomuza geçelim efendim. Burak'ın yeni sevgilisine, açıklamalara, nasıl tanıştıklarına gelmeden önce benim sosyal medyada dikkatimi çeken bir konuya değinmek istiyorum. Burak ne zaman yeni bir sevgili yapsa ya da bir kızla anılsa gerçekten magazinin bir anda bütün ilgisi odağı oraya gidiyor. Yani bir Hakan Sabancı, bir Cem Yılmaz nasıl konuşuluyorsa Burak da öyle konuşuluyor. Ama normalde magazinde evet başarılı bir insan sosyal medyada tabii ki de konuşuluyor. Ama bu kız konularında bütün magazini ilgilendiriyor. Evrensel bir magazin içerisine gidiyor. Bu konu çok enteresan. Araştırmaya devam edeceğiz. Mesela Instagram'da YouTube magazin sayfaları var. Orada Burak'ın istemediğiniz kadar postunu bulabilirsiniz. İşte onun hakkında konuştu, bu yorumu yaptı, şu yorumu yaptı. Ama sevgili olaylarına gelince Celebrity Magazin, işte Sabah Magazin, takvim falan ya bu neden oluyor gerçekten anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu da çok ilginç bulduğum bir konuydu. Onu da söylemek istedim. Şimdi asıl konumuza gelecek olursak Burak biliyorsunuz ki artık Twitch'te canlı yayınlara başladı. Orada canlı yayın yapıyor ve canlı yayın yaptığı sırada chat'in yoğun isteği üzerine yeni sevgilisini gösterdi. İsterseniz o yayından kısa bir kesit izleyelim ve tekrardan gelelim.
Heh.
Görmüş olduğunuz gibi Burak zaten benim yeni bir sevgilim olursa ben bunu asla gizlemem, sizlere gösteririm ve söylerim demişti. Harbiden de sözünü tuttu. Yeni sevgilisini Twitch canlı yayınında takipçilerine gösterdi. Tabii ki de orada çok kısıtlı bir kitle vardı. Yani yayını izleyen 1000 kişi, 2000 kişi gördü. Fakat sonrasında gerek Instagram'da haberler yapıldı. YouTube'da bunun haberini görmedim ama Burak'ın bu yayınından kesit alınıp atılmış. Ben de dedim ki Burak'ımın yeni sevgilisini kim konuşacak? Tabii ki de ben konuşacağım. Arkadaşlar Burak Ayşe ile birlikte Clubhouse'da tanıştığını söyledi. Yani Burak sen zaten Clubhouse'dan konuşulan bir insansın. Orada neler yaptığı konuşulan ya da iddialar olan bir insansın. Şimdi oradan bir sevgili yapınca da acaba mı diyor insan. Yok şaka yapıyorum arkadaşlar.
Burak yine canlı yayınındayken, Twitch'teyken bunu da açıkladı. Yani dedi ki iddialara göre bir şey yok. Biz Ayşe ile, Ayşe bizim dinleyicimizdi. Alıyordu, Clubhouse'da konuşuyordu vesaire. Sonra takipleştik. Bir gün ben onu aradım vesaire. Hatta Ayşe diyor ki Burak'ın peşinden çok koştum diyor. Ama tabii ki de bu Burak'ın Clubhouse'dan bir sevgili yaptığını ve iddialarında acaba mı dedirttiğini değiştirmez. Bana gerçekten herhangi bir platformdan sevgili yapmak abes gelmiyor. Yani herhangi bir şekilde eğer tabii ki de sevgiliniz yoksa, yani birisini aldatmıyorsanız Clubhouse'dan da sevgili yapabilirsiniz. Instagram'dan da, Twitch'ten de, Tinder'dan da yapabilirsiniz. Bu tamamen kişisel meseleler. Aa, Clubhouse'dan sevgili mi yapmış tarzındaki bir kitle de var yani. Orada da insanlar birbiriyle iletişim halinde. İletişim olan her platformda insanlar birbirlerinden hoşlanabilir ve sevgili yapabilirler. Bunda herhangi bir sakınca yok. Ha, tabii ki de Burak'ın Clubhouse hakkındaki iddiaları bu yönde değildi. İşte kızları evinden aldırıyorlar vesaire. Birçok olay vardı ama Burak da Twitch'te bunların gerçek olmadığını söyledi. O yüzden de bir sakınca yok. Adam istediği platformdan sevgili yapabilir. Şimdi gelelim Burak canlı yayında yeni sevgilisini gösterdikten sonra olanlara. Öncelikle kendi yorumumu söylemem gerekirse bu da herkese yakışıyor ya diyebilirsiniz ama gerçekten Burak ve Ayşe'yi yakıştırdım. Ya zaten chatte birbirinize yakışıyorsunuz vesaire bir sürü şey söyledi. Yakışmasa yakışmıyor der miyim? Arkadaşlar yakışmıyor demek bana kalmış bir şey olmadığı için söylemem yani. O tarz bir yorum yapmam. Allah devam ettirsin derim yani. Allah ilişkinizi devam ettirsin derim. Ama yakışana da yakışıyor derim. Gerçekten Burak ve Ayşe birbirlerine yakışıyorlar. Gelen yorumlarda çok çok iyi yönde yakışıyorsunuz. Allah tamamını erdirsin vesaire vesaire. Daha çok ilişkide neler olduğuna dair birçok merak var. Sosyal medyada daha doğrusu bilmiyorum diğer magazin yapan insanlara da bu tarz DM'ler gidiyor mu? Birileri bir Photoshop yapmışlar. Şeyda Erdoğan bu konu hakkında bir yerlere yorum atmış, bir yerlere DM atmış, bir yerlere tweet atmış gibi ve bunları da benimle paylaşıyorlar. Arkadaşlar bu tarz gerçekten sahte tepkiler işte Enes'e de yapılıyor. Sadece sahte tepki de değil yani. Mesela diyor ki Enes Başak'ın fotoğrafını beğenmiş. Gece vakti geri çekmiş falan. Bu tarz şeyler şu anda sosyal medyada niye bu kadar arttı bilmiyorum ama muhtemelen birileri Photoshop öğrendi. O yüzden de Şeyda'nın bu olaylara tepkisi olarak gösterilen tüm tweetler, işte DM yanıtları, yorumlar, beğeniler falan sahte. O yüzden de o tarz şeylere inanmayın.
Demiş. Yengeyi göremez miyiz? Gösterir misin kendini? Niye? Tam bir gel ucundan göster ya. Gel bir ucundan göster, istiyorlar ya. Gel bir göster ucundan. Heh. Çok güzel ha diyorlar sana.
Ha,
He biliyorum zaten bu. Biliyorum ben bunun huyunu.
teşekkürler, utandım.
Burak abi sen bu işi biliyorsun ha yazmış. Oğlum terbiyesizlik yapmayın lan. Chat utandırmayın oğlum beni.
Senin kadın.
Senin kadın halin mi? Ne alaka lan?
Ne alaka be?
Hadi Burak yine iyisin yazmış. Oğlum terbiyesizlik yapmayın, utandırmayın beni. Tankut hala gelmedi bu arada herhalde, bakalım. Yok hala gelmemiş. Chat ayıp etmeyin.
Ben de buradan Burak'a ve Ayşe'ye bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayır arkadaşlar, nikahlarını kıymıyorum ya. İkisi hakkında iyi dileklerde bulun. Hemen siz de gerçekten biz de şahit izlemeye başladınız oradan. Gerçekten ikisini birbirine çok yakıştırdım. Umarım çok iyi anlaşırlar. Uzun süreli bir ilişkileri olur. Zaten Burak uzun ilişkileri seven bir insan. Ayşe'yi tanımıyorum, bilmiyorum. Ama Burak bu yönden işte uzun ilişki büyüktür ol falan. Hani yayında da konuşuldu zaten onlar. Öyle bir insan olduğu için uzun bir ilişkiye gidebileceğini düşünüyorum. Geçmiş ilişkilerinde kısa sürenler, linçler olsun mesela birçok olay vardı yani, onları konuşmaya gerek yok. Bu ilişkinin uzun vadede olabileceğini düşünüyorum. Yatırımımı yaptım ama size yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar benim bugün sizlere anlatmak istediklerim bu kadardı. Evet, videoyu bir anda kapattım. Zaten konuşacaklarım da bitti yani. Bu tarz videoların devamı için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda Burak'la çektiğimiz videoyu hala izlemediyseniz kartlara giderek bunu izleyebilirsiniz. Bir de Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'a buyurun gelin. Beni takip edin. Mesaj atarsanız da sizlere geri dönüş sağlıyorum. Diyerekten bugünlük benden bu kadar diyormuş miydim? Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalıyorsunuz. Bay bay yiyorsunuz. İkiliyorsunuz. Hadi bay bay. Öpüldünüz.